Evet. Sonunda evimizdeyiz ha?
Hı hı. Ömer'in havaalanından bizi almasını da sen mi söyledin?
Yo. Yani kaçta geliyorsunuz diye sordu, onu söyledim ben de.
Hı.
Bir sıkıntı mı var?
Ömer'den hoşlanmadığımı biliyorsun.
Siz niye ısınamadınız birbirinizi anlamadım ki. Bir sorun mu var?
Samimiyetsiz buluyorum. Çıkarcı, iki yüzlü. Ayrıca sen az önce söyledin. O da beni sevmiyormuş. Aşkım lütfen bizim hakkımızda çok bir şey anlatma ona, olur mu? Yani benim hakkımda, ilişkimiz hakkında fazla yorum yapmasına izin verme lütfen.
Merve, biz bu adamla iş yapıyoruz zaten. Ben niye oturup karıma anlatayım ki? Ne yapayım, kovayım mı şimdi herifi? Canım bak. Ömer diğer çalışanlardan biraz farklı benim için. Etrafımda konuşabileceğim bir tek o var. Ben de şu valizimi toplayayım değil mi?
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun burada, delirdin mi?
Savaş başladı minik kelebeğim. Gelip bir savaş meydanını göreyim dedim.
Sahra lütfen. Hakan içeride lütfen.
Tamam korkma. Gidiyorum.
Merve? Hayatım, biriyle mi konuşuyorsun?
Ee, güvenlikle konuşuyordum. Bir araç uzaklaşıyordu da öyle korktum bir an.
Kim peki, görebildin mi?
Yok herhalde yolunu şaşırmış. Çok üşüdüm, hadi girelim.
Bir şey mi oldu?
Yo.
Senin canın sıkkın gibi.
Ankara'da ben yokken ne yaptın? Özledin mi beni?
Özledim tabii seni. Hatta arayıp söyledim de hatırlıyorsan.
Hı hı.
Niye sordun bunu şimdi?
Hiç merak ettim. Bir şey soracağım.
Hı.
Otelde hiç güzel kızlar var mıydı? Yani böyle ilgini çeken biri falan oldu mu mesela?
Niye saçmalıyorsun ki şimdi?
Yok yani sonuçta aramız bozuktu. E son konuşmamızda ne kadar bunaldığını hatırla. Nefes almak istemişsindir belki. Ya dürüst ol Hakan. Lütfen. Hiç beni aldatmayı düşündün mü? Yani böyle gözün birine falan kaydı mı? Biliyorum. Bana çok kızgındın.
İş için oradaydım Merve.
Biliyorum iş için oradaydın ama herkes iş için orada değildi. Sonuçta benim kocam çok yakışıklı. Hakan niye cevap vermiyorsun?
Niye cevap vereyim Merve? Ha? Yani saçma sapan bir şey yaşadık, saçma sapan bir durum yaşadık ama aştık. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. O yüzden bu konuyu kapatalım artık. Lütfen.
Peki.
Ya kes zırvalamayı. İkimiz de uyumadığını biliyoruz. Bu adam hakkında bilmem gereken başka bir şey var mı? Ne zaman kaybetmişti karısını? Hmm. Tamam. Sen uygun olunca yazarsın bana.